Utanmaz arlanmazlar. Allah cümlesinin belasını versin.
En başta senin mümkünse.
Aa, Ayşegül.
Şov yap sen burada, şov yap. İnanmayın buna be. İnanmayın. Bu ne derse desin inanmayın. Bu var ya adinin, sahtekarın, yalancının teki. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun be. Bu kadar kolay mıydı vazgeçmek? Bu kadar kolay mıydı arkanı dönüp gitmek? Hani aşkından ölüyordun sen?
Ölmedim mi?
Hani beni çok seviyordun?
Sevmedim mi?
Tamam. Var gitmek istediğim bir yol. Ama o yol yol değil. Ya ben meraklı mıyım? Yapma Poyraz, etme Poyraz, gitme Poyraz demeye meraklı mıyım ben? Meraklı mıyım senin için endişelenmeye?
Ben meraklı mıyım seni üzmeye Ayşegül?
Bir şey soracağım. Tek bir şey. Senin için benden daha değerli olan şey ne? Söyle. Söyle, şu kapıdan çıkıp gideceğim. Ne olur söyle.
Ayşegül sen istemedin mi ayrılmayı? Ben bu oyunda yokum demedim mi?
Yapma Ayşegül dersin zannettim.
Basit bir blöf müydü yani?
Hayır. Seni sevmenin bedeli bu. Yalanlar, blöfler, stratejiler. Kusura bakma. Ben senin kadar usta değilim bu işte ya. Kusura bakma. Ben sadece seni sevmek istedim. Yanımda ol istedim. Ayrılmayalım istedim. Yürü hadi gidiyoruz.
Ben bir yere gitmiyorum Ayşegül.
Poyraz. Hadi gidiyoruz. Kızdırma beni. Bıktım artık ya. Hadi yürü.
Bitti dedim Ayşegül. Niye anlamıyorsun? Bitti.
Sen hayatımda gördüğüm en aşağılık herifsin. Bu muydu senin sevgin be?
Ayrılmayı sen istedin Ayşegül. Sen istedin. Daha niye uzatıyorsun? Ne olur yalvarıyorum sana. Çık git hayatını yaşa Ayşegül. Hayatını yaşa. Hayat senin. Git yaşa ne olur. Sen demedin mi yoruldum artık diye? Bıktım usandım ben demedim mi? Ben de bıktım. Sürekli söylenmelerinden bıktım. Sürekli beni çekiştirip durmalarından bıktım. Ben kendi yolumu seçtim anla artık. Ben kendi yoluma gideceğim.
Git. Git!
Allah anam.
Yürüyün.
Dur dur Allah aşkına konuşuyorlar da.
Ya görmüyor musunuz? Ortalık yıkılıyor. Yürüyün.
Allah kahretsin.
Git hadi git. Sakin ol.
Usta, Sado aradı, sevkiyat varmış. Acil gitmemiz lazım. Hadi.
Neden ben bunu yapıyorum? Neden? Neden yapıyorum ben bunu? Neden yapıyorum?
Dedem, az sık dişini. Hadi gidelim. Bak, senin dediğin gibi yerlerini öğrenirsek her şey düzelecek.
Usta.
Bir sabah gazeteyi açacağım. Delik deşik olmuş vücudunu tam sayfa basmış olacaklar. Poyraz Karayel eski polis. Çapraz ateşi alınarak ağır yaralandı. Ben Sinan'a ne diyeceğim?
Ayşegül, böyle bir şey olmayacak.